Ah!
Ne var?
Dalları kesiyorum Nermin.
Kesme de büyüsünler.
Neden?
Tepelerine tırmanır oynarsın, maymunsun ya!
Metin!
Efendim?
Ben maymuna mı benziyorum?
Estağfurullah, ne ilgisi var?
Öyleyse neden maymun dedi bana?
O halt ediyor canım.
Ben gidip yine de bir aynaya bakacağım.
Ne ulan? Yine mi giydin bunları?
Çiçekleri budadım baba.
<laughs> Çiçek budadın ha? Çabuk git değiş üzerini! Kedi gibi miyavlama, erkek gibi konuş, erkek!
Alayım efendim.
Hayret bir şey! Kim der buna benim oğlum diye?
Nesi var? Rezzak gayet iyi çocuktur efendim.
Ha, iyiymiş, iyiymiş. İyiliğine iyi de biraz fazla iyi. Bu yaşa geldi hala çiçekle böcekle uğraşıyor. Ben burada yokken evi ihmal etme. Muhasebeciyi hatırlat, muhtasarları zamanında yatırsın.
Baş üstüne efendim.
Metin, bu benim oğlan çok canımı sıkıyor. Kime çekti anlamıyorum. Garabet! Dünyadan bir haber. Sersem sepet bir adam.
İçine kapanık. Biraz açılsa?
Açılsın! Kim mani oluyor? Şükür halimiz vaktimiz yerinde. Para veriyoruz eline, gidip çim biçme makinesi alıyor. Bahçıvan mı yaptı anasını nedir, tövbe estağfurullah tövbe!
Biraz dışarılara çıkması, arkadaş edinmesi lazım bence.
Bu edinemez, imkansız. Böyle eşek geldi, eşek gidecek. Metin!
Efendim?
Sen şunu bir iki yere çıkarsana, belki benden çekiniyor. Ben seyahatteyken bar mı olur, diskotek mi olur, şöyle benden gizliymiş gibi dolaşın.
Fakat efendim...
Hadi, fakatı makatı yok. Sana bir çek yazıyorum. Birlikte dilediğiniz gibi harcayın.
Al. Kafi gelmezse muhasebeden daha da alabilirsiniz. Ayrıca ev, araba, her şey emrinizde. Hadi göreyim seni ha! Sırf çapkınlık öğrensin, bir kız arkadaşı olsun benim için yeter, anlıyor musun?
Gayret ederim efendim.
Eh.
Kes şu gürültüyü, yeter artık! Kes biraz şunun sesini! Bizden utanmıyorsan komşulardan utan!
Bu müzik böyle dinlenir.
Böyle mi dinlenir? Gazinoya çevirdin evi! Vallahi üst kattakiler yöneticiye şikayet etmişler bizi!
Aman be, krolar!
Aa, kroymuş! Hıh, tüh kalıbına! Kimseleri de beğenmez haspam! Bu savrukluğunla seni kim alacak? Onu merak ediyorum!
Aman aman! Öyle memur takımı alacaksa hiç evlenmem daha iyi. Alo? Benim Mübeccel. Ah, ne habersin kız?
Hiç. Akşam gidiyoruz değil mi?
Tamam tamam.
Ay kız, ben ne giyeceğim onu düşünüyorum.
E giysene o sarı minini.
O bana uğursuz geliyor, beni solduruyor sanki.
Pembe giy.
Şişman göstermez mi beni?
Yeşil?
Onu da sevmiyorum. Çimen yeşili ya, öküz gibi bakıyorlar adama.
Ananın gözü, al bir şeyler o zaman.
Alayım değil mi? Ay kız, artık orada karar veririz ne giyeceğimize. Bakkaldan arıyorum, ayıp oluyor.
Bakkaldan ha? Bu kadar da laf!
Merak etme, bakkal babamı sevmez.
Ne ilgisi var şimdi?
Borcu var, ödemiyor adama.
Allah cezanı vermesin, tamam akşam görüşürüz.
Harold yani.
Ne halt karıştırıyorsunuz gene mavi yeşil diye?
Aa, koca bulmaya çıkıyoruz anneciğim. Şöyle zengin bir koca.
Sokaktan mı bulacaksınız?
Hayır, diskodan.
Gene mi disko? Olmaz, gidemezsin öyle it kopuk yerlerine.
Aa, olur mu anneciğim? Ben bu müziği niye dinliyorum sürekli?
Niye mi dinliyorsun? Komşuları çıldırtmak için.
Affetmişsin sen. Eğitim yapıyorum, eğitim. Modernleşiyorum anlayacağın. Çünkü şimdi herkes cebindeki parasına göre müzik dinliyor.
O da ne demek kız?
Ne demeyi var mı? Az parası olan arabesk, azıcık parası olan şarkı, çok parası olan Madonna anacığım.
Ne donla?
Madonna anacığım, Madonna!
Aman ne haltsa! Üf!
Gitti mi Cenap Bey?
Evet gitti.
İyi, gelsene sana Nescafe yapayım.
Sağ ol, başka zaman.
Hep böyle diyorsun ama.
İyi günler. Rezzak!
Ay ödümü koparttın sersem.
Koparttıksa bağlarız.
Bey gitti ha?
Evet.
Artık bu akşam götürürsün beni bir yere.
Götürmesine götürürüm de bu akşam olmaz.
Neden? Yoksa şu Nermin mi?
Ne ilgisi var canım, Rezzak'a götüreceğim.
<laughs> Reza!
Evet. Cenap Bey istedi, oğluna hayata intibak dersleri vermeliymişim.
Oo, hocaya gel.
Ne o, beğenemedin mi serviser?
Hı?
Ne o lan burnundaki?
Burnumu havaya kaldırttırıyorum.
<laughs> Aa, ne gerek var? Zaten havalı senin burnun.
Olsun, biraz daha kalksın istiyorum.
Çıkar şunu. Gel bak seninle ne konuşacağım. Tıraş ol, güzelce giyin, seninle çapkınlığa çıkacağız.
İkimiz ha?
Tabii.
Babam kızarsa?
Baban gitti, 15 gün dönmeyecek.
Ya duyarsa?
Ulan duymaz, sen dediğimi yap, mesuliyet bana ait.
Ben karışmam ama.
Tamam, sen git giyin şimdi.
Bilmiyorum ki ne giyeceğim.
Git şöyle zamparalara yakışır bir şekilde giyin, gel işte.
Anladım, tamam.
Rezzak'la çapkınlık ha?
Neden, beğenemedin mi?
Hah, güleyim bari.
İyi mi kız bunlar, yakıştı mı bana?
Ha, çok yakıştı. Çabuk olalım. Modern Talking çalıyor. Çabuk ol.
Çok kenarda kaldık.
Ay evet.
Hadi ortaya yürü biraz.
Kör olasıca gelirse modelini göte lisan kursuna gönderirim ben, tamam mı?
Aa, neler saçmalıyorsun kız?
Hiç. Hadi gidelim, sevmedim ben bu elbiseyi.
Ben de.
Sevmedim.
Fatma abla! Şu çantayı ver çabuk.
Buyurun.
Ha. Hadi koş!
Bekle, dur! Dur dedim! Dursana be!
Şu arkamı açsana.
İyi dur. Ne biçim yapıyorlar bunları be? Ne biçim yapıyorlar bunları be? Ay ben mavileri giysem. Aa.
Sen benim sarı bluzumu giy, ben pembeleri giyerim, al.
İyi, oldu tamam. Ama pabuçlar?
Oldu tamam.
Pabuçlar uymaz ki.
Al benimkileri.
Pabuçlar uymaz ki.
Al. İşte.
Nereye koydun? Nerede? Ha, buradaymış. Çok güzel bu. Çok güzel bu.
Nerede?
Aa, en sevdiğim parça başladı.
İyi, tamam.
Ay! Hadi çabuk ol. Ben bitiriyorum vallahi.
Ah.
Duymadın galiba, çabuk ol diyorum sana, bittim diyorum, çabuk ol diyorum, çabuk!
Tamam. Tamam canım. Ay, sıkıştı mı ne? Lacivert kemerim nerede?
Ne bileyim ben, hadi be kızım!
Tamam. Hadi, ben hazırım. Hadi koş, çabuk!
Ben hazırım.
Ne? Bunları mı giydin?
Evet, bu benim en sevdiğim kıyafetim.
Ulan Allah cezanı vermesin. Ulan Luna Park'a gitmiyoruz oğlum. Diskoya gidiyoruz, diskoya.
Ya, olmaz mı bu? Peki ne giyeyim?
Gel benimle, göster şu gardırobunu bakayım.